Hukukun varoluşu.
İyi günler hocam.
Ağzım yandı. Teşekkür ederim. Şu anda kafeye gidiyoruz. 12. sınıftayken sürekli kütüphane olarak kullanıp YKS çalıştığım kafenin Ankara şubesine hukuk notlarımı geçirmeye gideceğim. Çünkü <laughs> bazen aklen eksik davrandığım için tabletimin şarjını %5 iken götürmüşüm ve telefona yazmak zorunda kaldım. Onları geçireceğim. Ondan sonra biraz ajanda planlaması yapacağım. Çünkü kulüplerin tanışmalarına vesaire katılmak istiyorum. Arkadaşlarımla buluşmalarımı ayarlamam <laughs> gerekiyor. Artık meşgul bir kadınım. O yüzden ajandama sadece çalışmam gereken dersleri <laughs> yazmayacağım. Ve bu garip bir hissiyat. Ama bunların öncesinde şu anda 3-4 tane YouTube videosu işte şurası da benim okulumun diş fakültesi. 3-4 tane şey birikti, video birikti. <laughs> Utandım insandan. Onlardan hani artık birini editini tamamlayıp yüklemeye başlatmam gerekiyor. Yüklemeyi başlattığımda muhtemelen notlarımı falan geçiririm. O şekilde bir şeyler yapacağız.
Kurban olduğumuz yer bir şey yap. Onu kaldırmadı.
Ya da fularım çıkmadı.
Poz veriyor.
<laughs> Evet. Teşekkürler. Günaydın. Aslında gelirken açılış yapmıştım ama içime sinmedi. Çünkü yolda gelirken hapur hapur konuştum yani hızlı bir şekilde. Şu an kafeye geldim. Ve ilk <laughs> ödevimi yapacağım gibi bir şey olacak. Ödev denir mi buna bilmiyorum ama hani hoca haftaya okuyun gelin dediğine göre ödev sayılır bence. Eyeliner'ım, şu eyeliner'ım çok güzel oldu, bu o kadar güzel olmadı. Neyse. O ilk ödevimi yapmaya geldim. İlk ödevim de şunu okumak. Yani şimdiden başlayacağım. Dün verdi hoca. Çünkü ne bilmiyorum, bence bir oturuşta 30-40 tane denemeyi şak şak okumak çok da mantıklı bir şey değil. <laughs> Gerçi gün başına çok da deneme düşecek galiba yine bir hafta içinde bitmesi gerektiğini düşünürsek. Normalde bugün saat 11'de bir yerden kapak düştü tepeme. Neyse. İnşallah düşmüştür, atılmamıştır. Neyse. Normalde bugün saat 11'de dersim vardı. Şu an saat 10.30 falan olması lazım. Anayasa dersim vardı. Bu ödevi de anayasa hocası verdi. Ama o iptal etti. Gidin kampüsü falan keşfedin dedi. Ve şu an herkes kampüsü keşfetmekten çok uzak şeyler yapıyor. <laughs> Buna çok eminim. Çünkü yani günün başındaki dersi iptal edince öyle bir sonuç doğmaz. Şu an ben bu şekildeyim. Böyle. Bunu okuyacağım biraz. 2 saat falan buradayım. İşte videoya müzik falan eklemem gerekiyor. Bundan önce atacağım. 2-3 önce atacağım videoya. Onları ayarlayacağım. O yüklenirken okumaya başlayacağım. Sonrasında da bakacağız.
Günaydın. Birazcık ilk haftamdan bahsedeyim. Bugün Perşembedeyiz. Yarın Cuma ve hafta bitecek. Genel olarak bu hafta bir şeyler işlenmedi. Ya da ne bileyim klasiktir. Hoca sohbet etti sanarsın ve aslında 100 sayfa ders işlemiştir falan filan muhabbeti var ya hukukta. O oldu ve gerçekten 100 sayfa işlendi ve biz sohbet sanıyoruz. İki seçeneğimiz var. <laughs> Umarım gerçekten sohbet etmiştir. İşte şu ana kadar neye girdik? Medeni hukuka girdik. Onda biraz ders işlendi. Anayasa hukukuna girdik. Anayasa hukukçumuz çok iyi bir adam. Yani gerçekten. Hep böyle sohbet şeklinde ilerletiyormuş <laughs> zaten dersi ve hani sohbet olduğunu düşündüğüm derslerden birisi o. Muhtemelen ders işledi ve ben anlamadım. <laughs> Kitabım da yok. Kitap alınca halledeceğiz. Felsefe üzerinden ilerledi. Zaten anayasa sanırım ders olarak biraz daha felsefeye yatkın bir dersmiş. Ve şu kitabı okumamızı ödev verdi haftaya kadar. Ben daha 27. sayfadayım. Ondan sonra 27. sayfadayım. Felsefe kitabı içindeki tek sanırım lirik bölümü buldum ve o bölümü aşmaya çalışıyorum. Çok hoşuma gitti çünkü. Hani bir sözü aşmaya çalışıyorum daha doğrusu. Neyse. Onun dışında neye girdik? Hukuk başlangıcı dersine girdik. O hoca da çok tatlı. Neyse öyle bir şeyler bahsetti. Ondan sonra şey dedi. Doktor hastalıktan, hukukçu hukuksuzluktan korkmaz dedi. Hepiniz hoş geldiniz diye bitirdi. Ve hani bu cümle o kadar şey bir cümle ki bu konu hakkında size saatlerce konuşabilirim. Yani hukuk sistemi kötü, işte bu sistemde hukuk mu okuyacaksın falan denilmesine saatlerce tepki gösterebilirim. Ama adam tek cümlede bitirdi yani. <laughs> Hani gerçekten bu kadar kısa, öz, net bir cümle duymak çok güzel oluyor böyle kafamdaki düşünceler karışıkken. Onu söylemek istedim. Çünkü yani ben şeyi fark ettim. Bundan birkaç önceki videomda, ilk Ankara Hukuk videomda o kadar fazla istatistik var ki sürekli Ankara Hukuk yazıp aratılmış ya da Ankara Hukuk, Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi, Hukuk Fakültesi. O tarz varyasyonlarla 500-600 civarı insan aratıp izlemiş. Bu çok büyük bir oran bence. O yüzden hani bu videoyu izleyen de muhtemelen bu yönde düşünen, hani bu yönde ilerlemeyi aklından geçiren birisi olacak. O yüzden minik minik paylaşmak istedim. Ondan sonra seçmeli derslerimizden toplumsal cinsiyet ve hukuk vardı. Çok tatlı bir kadındı ama hani Ders ne kadar dolu olur bilmiyorum. Çünkü böyle bir betasını okuduğunda, notunu okuduğunda geçilen bir dersmiş. Bugün siyasi, hayır dün siyasi tarihimiz vardı ve yapılmadı. Çünkü aynı saate aynı amfide sınav koymuşlar. Sesim gitti. <laughs> Bugün de mikro iktisat var. Bu saydığım son üçlü seçme, ana seçmelimiz, alan seçmeli derslerimiz. Hani sözde seçmeli, yani biz seçmiyoruz aslında. Onlardan siyasi tarihe baktım notlarına. Hayal kırıklığına uğrattı beni. Şu AYT tarihin son kısımları çünkü tamamen. Yani ek bir şey yok. Umarım hoca bir derinleştirir en azından. Toplumsal cinsiyet ve hukuk, işte üst sınıflarla konuştuğumuzda bir kadın olarak kesinlikle okuyun dedi. Ama hani bir kere okursanız da net bir şekilde sınavından geçersiniz. Öyle çok derse şey yapmanıza gerek yok dedi.
Ben B'deyim. B'deymiş. B mi? Ben de B'deyim.
İlk defa metronun yer altından dışarıya çıktığını görüyorum bu arada. Şu an kendimi gerçekten tam anlamıyla köyden indim şehre hissediyorum. Tam anlamıyla. Çok kötüyüm şu anda. Hani dersten çıkar çıkmaz niye kaybolduğumu anlatmak istiyorum. Çünkü bence ne kadar mükemmel bir insan olduğumu gösteriyor. <laughs> Bütün benzin de solmuş, suyum da az ve şu an marketin falan da bulunmadığı bir yerde. <laughs> Korkunç. Benim arkadaşımın doğum günü var. Pazartesi günü ve zaten dün size söylemiştim ya iki kere taşınmam gerekecek diye. Biri pazar günü, biri salı günü. Yani gerçekten denk gelebileceği en kötü zamana geldi doğum günü. Ve ben ona dedim ki doğum gününü geç kutlamam gerekecek ve çok yakın olduğum bir arkadaşım. Geç kutlamam gerekecek. Üzüldü biraz ama hani böyle böyle durum var deyince anlayış da gösterdi tabii ki. Ama benim planım şuydu bunu derken, hani erken kutlayayım. Yani <laughs> Sürpriz yapmak için kutlamak istedim. Bir de ben hani yani evimde pasta götüremeyeceğime göre kek almıştım. Sonra onu yolda yedim az önce. Çünkü zaten yemek yemeden çıkıp kayboldum üstüne. Bir de market falan da yoktu. Onu yemem <laughs> gerekti. O yüzden artık bir doğum günü keki de yok. Neyse ben varım. Ondan sonra amacım orada işte dediğim gibi erken kutlama sürprizi yapmaktı. Eğer erken de kutlayamazsam, çünkü gerçekten zamanında kutlama ihtimalim çok düşüktü. Erken kutlayamazsam da önden söylemiş olurum falan filan gibi bir planım vardı. Şu an <laughs> direkt çıktım, yemek falan yemen okuldan koşa koşa çıktım. Keşke okula da gitmeseymişim. Yani daha kolay olurmuş galiba benim için bir şeyler. Çünkü hiçbir şey olmadı zaten. Hoca 40 dakika sınıftaydı. 40 dakikada da hiçbir şey demedi. <laughs> Yani tamamen Nadi Hoca diye gittim. Aslında gitmesem de olurmuş. Bir şey söyleyeyim mi? Ben hakikaten müthiş biriyim ya. <laughs> Kayboldum sonra buldum. Şimdi şuradan şey alacağız. Hediyesini alacağız. Tam ne olarak ne hediye alacağımı bilmiyordum açıkçası. Ne hediye alacağımı bilmiyordum. Sonra orada bir şey beğendi. Hediyelik dükkan kısmında böyle işlemeli bir şeyler <laughs> beğendi. Tam olarak ne olduğunu söyleyemeyeceğim de. O tarz bir şey beğendi. Şimdi onu almaya gideceğim önce. Sonra zaten toplu okuduğu için dip dibeler böyle. Onun yanına gideceğim. Böyle çok yoruldum. Bir de burnum tıkalı, suyum çok yok. Gerçekten işkence çektim <laughs> yol boyunca. Hastayım biraz.
Ben tersten tutuyorum.